Arkadaşlar merhabalar. Bugün 15 Ekim 2022 Cumartesi'ye girdik. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi geçen bir haber vardı bir gazetede. Fidel Castro ile görüşen bir kişi işte Fidel Castro ona Mustafa Kemal ile ilgili bir şeyler söylemiş. Tamam mı? Bunu bana bir Enis Bey gönderdi. Baktım kim söylemiş diye, işte Vecdet Öz diye birisi. Allah Allah, sima yabancı gelmedi bana. Sonra bir baktım 1994 yılında bir programda, bir televizyon programında denk gelmişiz ondan sonra. Şöyle şu haberde arkadaşlar, Fidel Castro Atatürk hayranlığını böyle anlatmış. Öldükten sonra ülkesini yöneten tek lider diye. He, öldükten sonra diye. Şu anda Adalet Partisi Genel Başkanlığı yapıyormuş Vecdet Öz. Ben de ona dedim böyle böyle bir şey söylendi mi dedim. Neyse onu ayrıca bir şey yapacağım. Ayrıca bir video yapacağım. Soru sordum, cevap aldım. O ayrı. Hemen şöyle baktım. Şu kişi sima yabancı gelmedi. Dedim şöyle hemen hatırladım. Bir de şöyle, evet bu kişi şu anda. Şu anda da işte dediğim gibi Adalet Partisi Genel Başkanı. O dönem arkadaşlar Hıfzısıhha Bölge Müdürüymüş. İstanbul'da hava kirliliği vardı. 94'ten bahsediyorum. Şimdi sizlerle o program yani 5-6 dakika falan özetlenmiş, kısaltmıştım ben onu. Ona bir göz atalım. Şöyle bir saniye. Evet. Büyük ekranda bakalım. Şöyle 94'e doğru bir gidelim. Vay be, 94'e gidiyorsun. Kaç sene önce düşünebiliyor musun? 22, 22, 28 sene önceye gidiyoruz arkadaşlar. Bir televizyon, bir TGRT stüdyosundayız. Neredeydi? Elmadağ'daydı yer. Hatta şeyle de öldürülen Erkan vardı. Onunla da programa katılmıştık. Amerika'da öldürülen bir saniye ona bir bakayım. Bir saniye.
Evet arkadaşlar, Erhan Göksel hatırlarsınız Mesut Yılmaz'ın da danışmanıydı. Strateji üzerine bir şirketi vardı. Amerika'da şaibeli bir şekilde öldürüldü. İyi bir adamdı. Yani konuşmalarımızda falan, sohbetlerde iyi bir adamdı diyebilirim. Evet, şimdi devam edelim biz şeyimize, programımıza. Şurada kaldık. Tam büyütelim. Evet, haydi bakalım. Nostalji.
Var diyor. Anayasada var bu.
Arkadaşlar, bu o programın hava kirliliği ile ilgili programın arkadaşlar tanıtımı, fragmanı. Bakın fragmanda ben varım, yine sinirliyim.
Şimdi İstanbul'un hali ortada.
Arkadaşlar Mustafa Baş'tı biraz önce gördüğünüz. O dönemin işte daha Tayyip Erdoğan seçilmemiş. Seçilmek üzere. Artık ne partisiydi? Refah Partisi miydi? Neydi? Onun milletvekiliydi. Bakın şu anda ben geldim.
17 bin oyla seçildiyse 17 bin imzayla da düşürüleceğini çok iyi bilmeli. Yani
Evet, önerim o arkadaşlar. Bakın 28 sene önce diyorum ki birisi seçildiyse tekrardan geri çağrılmayı da bilmeli. Yani kontrol edilebilmeli, denetlenebilmeli. Başka türlü uğraşamasın. Yani seçildim diyor adam. Nasıl olsa ömür boyu maaş alacağım diyor. Tamam mı? Maaş alacağım diyor. Öyle yatıyor. Adamın şey yok yani, adamın bir adama bir müeyyide yok, yaptırım yok. Bakın.
başka türlü bu işlerin çözümü yok.
Çözümü siz de ben de değil.
Tabii o zamanlar daha bilmiyoruz Kemalizmi falan, farkında değiliz. Mason şemsiyesi altında olduğumuzu. Burada sunucu Mim Kemal Öke arkadaşlar. Mustafa Kemal'in şeyi doktorlarından meşhur mason Mim Kemal Öke. Yani dedesiyle aynı ismi taşıyorlar. <laughs> İyi, çok hoş pek yani nostalji hoş oldu.
Okulların tatil edilmesi lazımdı. Yani kesinlikle tehlikeli. Duyurulmadı. Yok. İnsanları zehirledik bile bile.
Hava kirliliğinin oradaki çocuklara etkisi çok bariz belli.
Olmaz arkadaş.
Heh, Vecdet Bey bu. Vecdet Öz.
Yani bu bir kaçış yoludur.
Samsunluymuş.
Vatandaş kanunu takip etmek zorundadır.
Mecliste bir adam çıkıp da kardeşim bu böyle aynı böyle benim dediğim gibi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Çocuklarımıza nasıl bir Türkiye vereceğiz demiyor.
Çizgi filmler, çeşitli magazinler, halk oyunları, moda ve sanat haberleri.
Kamera şakaları, fuar ve sergi haberleri, çiçek bakımı,
Az bir reklam. Rahmetli Hasan Celal Güzel. Aynı stüdyoda olmuşuzdur. Birçok kişiyi unuttum.
Serdar Gökhan. Görüntüler ya, görüntü haliyle şey oldu ya. Aradan üzerinden zaman geçince kaliteli değil. Gönül yazar mı? Kim abi? Aa, rahmetli şey. Arkadaşlar Necdet Menzir. İşte Necdet Menzir'in sözüydü, biliyorsunuz değil mi? Bu ülkede <clears throat> bütün pis işler Atatürk maskesi arkasında çevriliyor itirafında bulunmuştu. Belki de şaibeli bir şekilde öldü, bilmiyorum. Yani erken öldü. Rahmetli İsmet Sezgin, İçişleri Bakanı. Hülya Koçyiğit. Tanımıyorum ama bilmiyorum. Kadın da tanıdık geliyor bana. Unuttum. Evet, Mim Kemal Öke bu arkadaşlar. Mim Kemal Öke de şimdi bana yanaşmıyor röportaja. Eyvah. Başladık. Şurada oturan benim, evet. Fakat görüntü iyi değil. Bakın maskeli geliyor. Burası da çok önemli. Yani o zaman maskenin sinyali verilmiş bize arkadaşlar. Hava kirliliği bahanesiyle verilmiş.
Merhaba sevgili seyircilerimiz, değerli dostlarımız.
Gördünüz değil mi? Maske verilmiş. Mustafa Baş'ta maske var. Diğerlerinde işte konuklarda.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Milletin Meclisi bu program. Çok enteresan bir şey tartışacağız. Şimdi merak ediyorsunuz öbür tarafta değil mi? Niye Mim Kemal böyle ağzında hemen kapatmış bir şekilde böyle
Acaba masonların simgesi mi maske? Yani onun için onu söylüyorum.
geldi? <laughs> Doğuma giren doktorlar gibiyiz. Ama değil tabii ki. Şimdi havayı tartışacağız. Havayı derken de bizim yapımcı Havva Hanım'dan bahsetmiyoruz tabii ki. Hava kirliliğinden bahsedeceğiz bugün. Hava kirliliği ne kadar önemli diye düşünüyorsunuz? Evet.
Arkadaşlar İngiltere Cambridge'de bu eğitim de almış. Oxford'a falan gitmiş. Ama pek yani işte ne derler, soyunda fazla faydası olmuyor abi. İnsan bazen böyle tam takır olabiliyor. Profesör olsa bile yani. Kusura bakmasın. Yani masonluk da kurtarmıyor.
İsterseniz ben bunu artık çıkartayım. Şöyle demek
Kırgınım yani bu adama. Evet.
istiyorum. Bir giriş yapmak istiyorum aslında burada. Değerli arkadaşımız burada. Hemen ona sormak istiyorum. Siz Cyrano de Bergerac'ı gördünüz mü?
Evet.
Beyazlık. Beyazlık çok önemli değil mi?
Cyrano de Bergerac'ı sordu arkadaşlar. Meşhur tiyatro oyunu. Burnu uzun olan adam var ya.
Çünkü her şey kirleniyor. Bütün renkler aynı hızla kirleniyordu.
Tabii bu beyazlıktan gönderme.
Birinciliği beyaza verdiler. Türköz beyefendi. Kendisi Mimar Sinan Beldesi Güzelleştirme ve Çevre Koruma Derneği Başkanı. Hoş geldiniz aramıza. Efendim hemen yanında Doçent Doktor Vecdet Öz beyefendi.
Heh, evet Vecdet Bey bu. O zaman doçent doktor olduğuna göre şimdi o ordinarius olması lazım.
O da İstanbul Hıfzısıhha Enstitüsü Bölge Müdürü. Siz de hoş geldiniz efendim. Hemen yanında Cengiz Tünay Bey, siz de gazetecisiniz
Cengiz Günay Bey'i aradım bulamadım. Şeyini yani Google'da falan aradım bulamadım. Yaşıyor mu acaba hayatta mı?
ve Eko Çevre Dergisi Genel Yayın Yönetmenisiniz. Ne kadar güzel böyle bu konuda dergilerin çıkması ve insanlarımızın bilinçlendirilmesi. Ve hemen Mustafa Baş Bey'i de size takdim etmek istiyorum.
Evet, dönemin Refah Partisi millet o zaman bayağı iyi, yani Şevki Yılmaz'ı gibi değildi ama o şeydi, o ayarda.
Kendisi RP İstanbul Milletvekili. Onun
RP Refah Partisi İstanbul Milletvekili.
yanı sıra Sayın Milletvekilim bir dakika.
Bölgeme dağıtılmıştır. Tabii.
Kitap yazmış. Bak ilk kafadan buna da alacağım galiba.
Buyurun.
Tutayım mı? Tamam, tutuyorsunuz.
Buyurun buyurun.
Şimdi bu
Kitap yazdı deyince şimdi Mustafa Baş'a
noktada siz kitabınızdan bahsettiniz de, yani ben sizi suçlama açısından söylemiyorum. Mesele probleme katkı oranı nedir? Tamam, bir kitap yazmışsınız, çok güzel bir olay, girişim. Fakat probleme yüzde kaç oranda katkısı oldu? Mesela biraz önce şey dediniz.
kitap yazdın ama bu hava kirliliği problemine ne kadar katkısı var yazdığın kitabın? Yani bir işe yarasın, anladın mı? Kitap yazarsın, kitaplar yazarsın. Onu anlatmaya çalışıyorum burada. Evet. Bak şimdi başlayacağım.
İcradan bahsettiniz. Altını çiziyorum onun. Problem orada yatıyor dediniz. Siz mesela valiliğin aldığı bir takım kararlardan bahsettiniz.
Burada da Vecdet Bey'e söylüyorum.
Dilekçeden bahsettiniz. Bunlarla o kadar rahat söylediniz ki sanki bununla hallolacak. Dilekçeyi götürüp kaymakamlığa verdiğinizde bu iş hallolacak. Veya valilik tamim yayınladı. Kimin haberi var? Bütün kaloriferler yanıyor. Mesele yayınlanan tamimin veya yasanın nasıl hayata geçirecek? Problem burada yatıyor. Örneğin şey yaptınız. Kömürü es geçtiniz. Son bugün bir gazetede yine öyle göz attım. Fazla bilmiyorum. Kömür mafyasından söz ediliyor.
Burada mafyaya dalıyorum. Kömür mafyasına.
Diyorsunuz ki şeyden işte belediyelere gidin, müracaat edin şeyler, yöneticiler, iş hallolur. Değil, olmaz böyle şey. Kaynaktan halledin.
Evet, sinirlendi Vecdet Bey.
Bakın Ankara, ya İstanbul'un kirletilmesi zoru başarmaktır. Ender rastlanan boğazlardan biri burası.
Evet. Boğaz olsun, yedi dağ, yedi tepe üzerinde olsun. Yani hava akımı var. Yani İstanbul'u bile kirletmek. İstanbul'u kirletmek zor bir şey yani. Zoru başarıyor. Evet.
Ya biz zoru başardık ve halledemiyoruz. Ankara buyurun, çanak gibi bir yer fakat havası
Çanak gibi, evet.
tertemiz. Neden? İthal kömür. Kaynaktan halledin. Yasaklayın, kırın o mafyanın belini. Bakın nasıl halloluyor.
Kırın o mafyanın belini.
Son olarak ekleyeceğim, yani kömürü dediniz, egzoza şey attınız. En azından bilimsel olarak bir oran koydunuz orada. Egzozun oranı ne? Kömürün oranı ne? Kömür herhalde ağır basar zannediyorum.
Hayır, %60 egzoz.
Öyle mi?
%60 egzoz.
Egzoz daha ağır basıyor.
Yanılıyor olabilirim.
Çok ağır.
Oo, %60 egzozmuş hava kirliliğinde.
Ya bugün Ankara'da da çok yoğun hava kirliliği var fakat burunlarımız azot oksitleri, kurşun oksitleri, hidrokarbonları alamıyor. Ama sizin ciğerlerinize, özellikle böbrek üstü bezlerinize ve çocuklarınıza egzozlardan gelen bu kaynaktan bu gelen şeyler çöküyor.
Daha zararlı.
Bugün de çıkmıyor bunun neticesi. 2 gün sonra böbrek yetmezliği başlıyor.
Hemen dönüyoruz bakalım Cengiz Bey ne diyecekler. Cengiz Bey buyurun, arkadaşımızı duydunuz. Bir takım sıkıntıları siz de dile getirir misiniz?
Efendim, mahşerin 4 atlısı var. Mahşerin 4 atlısı 4 nala koşuyor. Aşırı nüfus,
Aşırı nüfus, yani problemlerden bahsediyor.
bilgisizlik, politika ve rüşvet. Bu mahşerin 4 atlısının önüne geçemedikten sonra
Bakın hiç sistemden bahsetmiyor. Yani Masonik Kemalist sistemden bahsetmiyor. Yani ki biz de bahsetmiyoruz. Biz de bilmiyoruz. Yani farkında değil.
hava da kirlenir, insanın da kirlenir, her şey kirlenir. İstanbul'un yakıt gideri 6 trilyon lira. Hükümetleri satın alırsın. Alınıyorlar da. Şöyle
Yakıt gideri İstanbul'un o dönem 6 trilyonmuş. 1994'ten bahsediyorum arkadaşlar.
söyleyeyim, Türkiye'nin en üstün, en iyi seviyedeki insanca yaşama hakkım var diyor. Sağlıklı bir ortamda insanca yaşama hakkım var diyor. Anayasada var bu. Ve anayasada buna ben anayasa çiğneniyor. Eğer siz bugün burada kirli havayla yaşıyorsanız, siz bugün sularınız kirliyse, bunlar bir çevre kirli ve insan sağlığına zararlı şeylerdir. Otomobillerin katalizörleri kondurulmuyor hala. Avrupa'da bitti bu iş. Bitti. Amerika'da yok. Japonya'da yok. Ya meclise en pis, en kalitesiz kömür. Bunu herkes biliyor. Milli Eğitim bilmiyor mu? Biliyor. Çevre Bakanlığı bir şey yapamıyor, o da biliyor. Şimdi
Oy isteyen adaylardan veya milletvekillerinden kesin tavır görmesi gerekiyor.
Şimdi oy versin dediniz, altını çizdiniz. Ben
Girdim yine araya.
de işte oy verecek 5 sene ne yapacak dedim. Biraz önce Mim Kemal Bey pankart asmaktan falan bahsetti. Yani sivil toplumun gereklerinden. Bu 5 sene falan beklemekle ilgisi yok. Yani her problemimizde bizim sokağa dökülmemiz lazım.
Tabii demokratik tepkimizi göstermemiz lazım.
Yani ve seçtiğimiz insanı da
Mim Kemal Öke kafa salladı. Bakın bu konuda hemfikiriz.
her an o bizden, yani 17 bin oyla seçildiyse 17 bin imzayla da düşürüleceğini çok iyi bilmeli. Yani başka türlü bu işlerin çözümü yok.
Bir insan bir deliğe parmağını sokup parmağını yılan ısırmışsa bir daha sokayım
Refah Partisi İstanbul Milletvekili Mustafa Baş konuşuyor.
Yani şeyden bir tilki bir delikte bir kere yakalanır demek istiyor herhalde.
Bakayım ısıracak mı? Şimdi İstanbul'un hali ortadadır. Yani kanun vardır, yönetmelik vardır. Yapılan işlerin hepsi kanun ve yönetmeliklere
1994'ün İstanbul'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Rezalet. 4 gün sular 4 günde bir gelirdi. Çöpler, ah neler çektik ne. Bugün aklıma geldi yine. Yani bunu bize yaşatanların yatacak yeri yok.
aykırıdır. İstanbul ortadadır. Şimdi karşımızda olan insanları yine görüyoruz.
Evet. Bir arkadaşımız bir şey.
Pardon.
Buyurun İbrahim Bey, siz de söyleyin.
Efendim şimdi sağ olsunlar. Teşekkür ederim.
Sonra sizin bir sorunuza daha cevap vereceğim.
Vecdet Bey bana diyor, bir sorunuza da cevap vereceğim diyor.
İstanbul'da 28 nokta hava kirliliği ölçümü yapıyoruz. Memurun kapasitesi belli, sayısı rakamla belirlenmiş.
Yani şu anda Adalet Partisi Genel Başkanıymış Vecdet Bey, Vecdet Öz.
Sağ olsunlar. Halkla konuşmaya çalıştık. Ve büyük bir servisle gittik oraya ki çok insan geleceğini zannediyorduk. En azından 40-50 kişi
Miydi, dışında mıydı? O tarihi düşünmek lazım. Nüfus programsız bir şekilde artmış. Artık fabrika şehrin içinde. Bırakın Beyazıt da
Çevreye bizim sahip çıkmamız gerekiyor. Geçen gün ben benzin alırken düşündüm. Arabama süper benzin koyabilirim. Kurşunsuz benzin koyabilirim. Hangisini tercih edeceğim? Önleyeceğiz.
Ama fevkalade güzel bir jest. Tabii.
Bunu nasıl önleyeceğiz? Bunun teknik bir takım şartlarını sayabilirim.
bunlardır. Valilik
Bütün Türkiye şehirlerinde bu olay var. %60 şehirleşme var İstanbul, Türkiye'de. Her şehirleşen, her sanayileşen yerde hava kirliliği oluyor. Dünyada da var bu. Ama
Evet, bizi çektiler şehirlere maalesef. Çektiler, burada boğmaya çalıştılar. Keşke kalsaydık köylerde, kırsalda.
tedbirlerini alıyorlar.
Cengiz Bey, yalnız burada bir şey var. Belki düşünüyorlar ki idareciler, bu özellikle ben şimdi sizin şeye taktım. Bu nüfus yoğunluğu var ya İstanbul'da ve çevre kirliliğiyle beraber de artıyor. Böyle bir an, evet, hava
Yalnız hep hava kirlenmesi mi?
Zaten ama nüfus
kirlenmesi için zaten biz vergi de veriyoruz artık.
Tabii bu saydığımız sebepler İstanbul Valiliği geçen hafta bize bir yazdı, bir yazı gönderdi, resmi bir yazı. Sadece 11 tane belediyede bu usulsüzlük yok. Bunların 6 tanesi Refah Partili belediyedir.
Daha Mimar Sinan da
Yani
Ah ah, Refah Partisi o zaman evet iyi çalışıyordu. Şimdi gel bak bakalım AKP belediyelerine.
%100'dür. Bizimkilerin bir tanesinde bu usulsüzlük vardır.
O zaman çok güzel başlamıştınız ama işte arkası gelmedi Mustafa Bey.
Nikah kıyarken besmele ile başlamış bizim belediye <laughs>
Her şeyi irticaya sokmuşlar. Yine evet.
başkanımız. Bizimkindeki usulsüzlük bu.
Onun için <laughs>
Evet.
Şimdi belediyelerin ne kadar usulsüzlük yaptığını burada tartışmayacağız.
Efendim ben size çok teşekkür ediyorum değerli konuklarımıza. Evet, değerli konuklarımıza çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Stüdyodaki konuklarımıza çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, hava kirliliğini
O kadar da kötü bir adam değil ama bilmiyorum artık Mim Kemal Bey.
mümkün olan en geniş ölçüde sizler için ele aldık ve tartıştık. Ama programımızın sonunda biz size ne diyoruz? Havalar nasıl olursa olsun, sizin havanız iyi olsun. <laughs> Hoşçakalın, iyi akşamlar.
Evet, bir başka program. Onu da başka bir zaman nasıl şey yaparız nostalji bölümünde. Evet, o havalar nasıl olursa olsun güzel olsun diye <clears throat> Star Televizyon'da bir kadın vardı ya, Hülya Uğur muydu neydi? <laughs> Ona nazire yaparak şey yaptı. Evet arkadaşlar, bugün 15 Ekim 2022 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Bir nostalji yaptık. Şöyle neredeydik? Şuraya gelelim bir. Evet. Neyse. Kolay gelsin. Başka nostaljilerde de görüşmek üzere. Arşivimize gireriz böyle. Çünkü vesile oldu Vecdet Bey. O vesileyle girdik. Bakalım. Peki.